Karşımızda 96 levyeli ve biz 4 kişide de tabanca olacak. Gel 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 daya.
Bir şeyler.
Ben bir de var ya sesi de azalttım. Burada aynen burada. Ah! Oha!
Oy!
Oy.
Ben bir kit basıyorum.
Lan ne oluyor?
<laughs>
Yuh!
Abi ben.
Olaya bak.
Arkadan gelmezler inşallah.
Üstten atlıyorlar, üstten atlıyorlar.
Abi.
Tamam abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar challenge günü. Evet. Bugün challenge günü arkadaşlar. Ve biz bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar 96 vs 4 zombi yapıyoruz. Ama teknik bir aksaklık oldu. Ben oyundan çıkmak zorunda kaldım. Biraz insanlar da birbirlerini vurmuş. Ben gelirken demişler bir elimizi. <laughs> Sayı birazcık azaldı. Ama elimizden geleni yapacağız. Karşımızda 96 levyeli ve biz 4 kişide de tabanca olacak. Ve shelter tünelinde inanılmaz bir kapışma ve o tünelden bakalım çıkabilecek miyiz sizlerle. İçeriği beğendiyseniz şimdiden bir like'ınızı alırım. Hadi bakalım iyi seyirler. Ama bazıları shelter'da değildir eminim ya. Bak bir yerlerde kavga ediyorlar. Görüyorsun.
Büyük ihtimal.
Challenge yapmak çok zor arkadaşlar. 100 kişiyle aşırı zor yani. 96 vs 4 diye başladık. Biraz vurduk ama. Biraz vurduk. Evet, shelter bekle bize. Bakayım araçlar falan park edilmiş. Yine aynı yere gidelim bence.
Abi araçla eziyorlar galiba. Şunları bir vuralım ya. Bak.
Oyun dondu ya.
O burada araç kullanan var ya, rastgele ezer ha.
Abi ne oluyor?
Aha. Evet geldik.
Abi.
Evet donacak sizde biliyorum. Bende de çok fena donuyor.
Tuna vurma, Tuna vur dur.
Dur ateş etme, ateş etme. Ateş etme vallahi öldürürler bizi ha.
Tuna dur. Başlamadık.
Geldim, geldim. Tamam uyan bakayım.
Abi biz mi bunlara basıyoruz? Bunlar hazır ha, içeride bekliyorlar bir silah.
Hazır mı? Lan böyle bir şey mi var?
<laughs> Baksana.
2 hours later.
Tümünü açsana de ki çıkın başlıyoruz de. Çıkın da başlıyoruz.
Kardeşim çıkın çıkın başlıyoruz. Dışarı çıkın dışarı.
Bak bana vuruyor ya.
Dışarı çıkın.
Bak hele ya.
Alo dışarı çıkın dışarı dışarı.
Lan.
Çık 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 çık.
Bayılmıyorum.
Çık dışarı çık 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 çık. Çık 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 çık.
Abi.
Beyler tehlike altındayım.
Kardeşim çık çık çık. Vuruyorum. Lan çık. Kardeşim.
Başladı başladı hadi bakayım.
Lan çık lan çık diyorum.
Vur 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 vur.
<laughs>
Vur indir indir.
Baygınlar abi.
Oy mermilere bak.
Yakıt bidonu koyuyorum. Yakıt bidonu koydum.
Abi bunlar bir de loot yapmış.
Beyler geliyorlar. Beyler canımı basıyorum.
Bak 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 şey.
Canımı basıyorum. Bir dakika sesi azalttım. Heh, arkadaşlar sesi de azalttım. Mis gibi. Oh. Herkes duyabilir. Tamamdır. Evet ne oluyor? Nedir mevzu? Kardeşim niye bastınız hemen? Havalar he? Levyeydi normalde ama olsun.
Daha demin 50 kişiydik, ne oldu ya? Hepsi kaçtı dışarı.
<laughs> Harbi ya.
<laughs>
Mermiler nerede kardeşim?
Aa şuradalar abi, herkes burada herkes.
Abi bayağı mermi var. 650 var bende. Atayım mı yarısını?
Aa! Lan bomba çekmiş. O bir şey fırlatıyor sanki ha.
Baygın abi bu.
<laughs>
Baygın
Heh, bitti mi? Çok güzel. Şuradan neler var?
Gelin lan gelin.
Bir dakika.
Kardeşim. Bırak şu an.
Abi 3 seviye kaskları var.
Aha. Birini bayılttım.
Adam aracı bıraktı kaçtı abi.
Yunus. Oha! Ne yaptı lan bu? Tabanca attı bana.
Abi o motor patlarsa direkt ölürsün ha.
Patlak değil mi?
Patlak değil herhalde.
Motor
Bir deneyelim.
Aa.
patlatayım mı? Ha şimdi patladı.
Değilmiş değilmiş.
Yo.
Lan ne yapıyor bu?
Dur ben bir yakıt bırakayım ya şuraya.
O arabanın arkasında canı yok ha.
Aa!
<laughs>
Levye attı bana. Hain.
Oy alan geldi.
Alan geldi.
Alan geldi. Girelim mi abi, gidelim mi şöyle?
Yo gitme gitme, gel gel, burada burası iyi. <laughs> Gidersek arkadan sıkıştırabilir.
Oy selamun aleyküm.
Aha. Ah!
Abi.
Lan ölüyorum. Lan. Ben kit basmaya kaçtım beyler.
Bas abi. Bas bas bas.
La adam sana saldırdı, ben ölüyordum az daha.
Abi vuramadı bana.
Ha bana geldi ya.
Dur abi iyi izle şimdi bak. Şimdi şöyle.
Ne oluyor kardeşim?
Selamun aleyküm.
Ya bunların basması gerekmiyor mu ya? Değil mi ya?
Abi.
Ah!
Can yok can yok, sağda sağda sağda. Helal.
Kaç. Kaç, geri gel, geri gel.
Lan Ufuk'u tarıyorlar.
<laughs> Aha mermi.
<laughs> Ha soldan geliyor. Gel kardeşim.
Alan çok vurmuyor değil mi ya? Yıkılmayalım ha. Mermi yok mu kardeşim?
O fake'i de yemez.
Ah be.
Abi adam tava fırlatıyor.
<laughs>
Şurada şurada şurada.
Ah be kardeşim.
Öldü abi.
Tuzağımın yanında öldü. Ah. Tamam.
Abi tünelden bassak mı?
Hangisinde?
Ha burada biri var, burada biri.
Ah! Lan ölüyorum.
Geliyorum.
Ya saçmalığa bak.
Bas abi.
Canımı basıyorum ben. Yunus dikkat et arkana.
Arkadan geliyor.
Aynen arkadan geliyor.
Bak burada bir yerde ses aldım abi.
Yukarıda yukarıda birisi var bu arada.
Evet yukarıda takılıyor. Şu an giremiyor buraya. Neleriniz var?
Gel kardeşim gel, aşağıdayız aşağıdayız.
Ha geldi. Lan. Temiz.
Yunus ölme.
Abi üstte iki tane ayak sesi var.
Tamam.
Bir daha var.
Aynen üstte var bak.
O zaman şöyle şuradan bak, şuradan çıkabiliriz ha.
Çıkalım mı?
Şuradan bir gidelim.
O tünele giren abi.
Abi sollara köşelere dikkat.
Aynen. Bir şey kaldı mı bakalım bir.
Bak gidiyorum önden. Selamun aleyküm.
Hadi git Tunacığım hadi. Hadi git bakayım. Yok mu bir şey?
<laughs> Tamam kimse yok.
Heh.
Sen ölürsen bilelim ki adam var.
Ben bir şırıngayı basayım. <laughs> Bekle geliyor.
Burada biri var. Pusuyor pusuyor pusuyor.
Hop pusu pusu pusu.
Tam baygın.
Solda bir daha var.
Aha.
Oy abi burası dolu ha bak.
O.
Taşların arkası dolu.
Lan bir dakika, geri geliyorum. Geri gidiyorum ben. <laughs>
Baygın.
Şurada birisi vardı. Ha bayılmış o. Tamam çok güzel. Lan bir yerden pusu çıkmaz değil mi?
Çıkar abi buradan.
Oha, ayak sesi geldi.
Köşelere dikkat sadece ya.
Evet dışarıda. Şu an dışarıda insanlık kaldı arkadaşlar. Onları yakalamamız gerekiyor.
Çıkalım mı yukarıya?
Çıkabiliriz. Bakayım bir. Şöyle alabileceğim ne varsa onları bir topluyorum ben.
Ben de alayım.
Oha 6 tane kit mi?
Abi McLaren'le çıkmadık.
Abi yukarıda köşede bekliyorlar.
Çıkar mı?
Çıkar herhalde.
Çıkar aslında ha.
Geldi geldi geldi.
Onun gidecek yeri yok.
Ayın bırak Tuna.
Ah! Lan!
Ben sıkıştırdım abi onu.
Adam. Adam. <laughs>
Saçmalı araç yanıyor. Araç duman attı. Gider miyiz acaba?
Tüm tekerleri patlatmışlar. Abi AVM çekiyor.
Hepsini mi? Yuh, AVM mi? Hemen
<laughs>
Ha biri atıyor.
cezasını keserim.
Dışarıdan sıkıyorlar. Şunu bir geri çektim.
Gel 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 dayak.
Hadi abi sağ köşelere dikkat.
Ben bir de var ya sesi de azalttım. Burada aynen burada. Ah! Oha!
Oy!
Oy.
Ben bir kit basıyorum.
Lan ne oluyor?
<laughs>
Yuh!
Abi ben.
Olaya bak.
Arkadan gelmezler inşallah.
Üstten atlıyorlar, üstten atlıyorlar.
Abi.
Tamam abi silahlıyı vurdum. Adam bizi silahla vurmuyor.
Vay silah he. Bize yapılır mı bu?
Bak üstteler abi, sesleri var.
Aynen. Bekle Yunus, geliyorum.
Yapılmaz abi.
Yunus atlayan olmaz değil mi?
Gel abi üstte. Ufuk dur.
Orada abi.
Yo abi Ufuk'a da alıyorlar.
Gel gel.
<laughs> Ufuk dikkat et.
Karşıda biri sniper'ı mı bekliyor? Bak burada abi silahlı.
Oo silah sıkıyor.
Silah mı? En sevdiğim.
Canı yok ha, canı yok abi şurada.
Şu an artık silah sıkabilir yani, sorun yok.
Bagili uçan.
Buggy.
Sayı azaldı, o yüzden silahla da gelebilirler. Hiç problem değil. Bakalım. Ah! Araca bindi.
Kaçıyor abi.
Hain. Lan gitme, rank mı kasıyorsun?
Siz binin gidin abi.
Gitme. Aracı patlatıyorum, az kaldı.
Adam bir de zikzak yapıyor. Sanki bununla vurabileceğiz.
<laughs> Harbiden öyle.
Adam orada Tokyo Drift oldu ya.
Güvenmiş bize ama ha. Bak. Vurabileceğimizi düşünmüş. De ben aracı patlatıyordum da. Neyse. Beyler bir araç buldum ben.
Araç. Araç fight'ım abi.
Canlara basın abi.
Oo benzin de var.
Evet. Geri kalan hainler nerede acaba? Onları da bulacağız. Yakıt da var diyorsun. Hop hadi bakayım. Araç fight'ı.
Bastım bir tane.
Var mı yakıt?
Bir tane de bastım.
Tamam bir tane daha. Basıyor mu abi?
Biz bayağı yakıt topladık da hepsini aşağıda bıraktık değil mi?
Ben bastım bastım.
Yok bende var iki tane.
Ha.
Helal lan.
Ben 4-5 tane koydum ya tünele.
Tamam, lazım oldukça yükleriz kardeş. Aa, drop da geliyor. Onu inşallah kapmazlar ya. Bak ona gelen olur he. Drop'un etrafındakileri temizleriz.
Abi birinde AM vardı bu arada.
Evet. <laughs> Bir AVM var. Şoförü vurursa size yazık olur bak. Aa bak orada birisi bekliyor ha. Görüyor musun?
Aa o kaçan bizden değil mi?
Hareketlere bak.
Kurnaz ya.
Bizi burada mı darlayacaklar?
Yo. Benzin bitmiş herhalde.
Olabilir.
O zaman yakınlarda araç sıcak.
<laughs> Drop nerede?
Evin içi olabilir mi?
Abi önümüz. Düz önümüz bak.
Önümüz
Önümüzde abi bir sürü.
İniyor.
mü?
Aynen.
Tamam. Hadi gelin alın o drop'u. Hadi gelin.
Oy kesin gelen vardır ha.
Hadi alın onu ya.
Abi solda araçlar var he.
Hangisi o?
Hadi.
Dur ben alayım.
Al abi.
Dropçu başı olalım abi.
Ben kimse görmüyor.
Ama kullanmayacağım yani. Öyle duracak. Beyler kask var. İsteyen.
Ben alırım. Ama yok ya bende.
Abi araç geliyor bak bak bak.
Bende kask var.
O araç fight'ı mı istiyor? Gelsin ha.
Oy basalım abi oraya.
Sol eve kapattı.
Tamam. Bir
Atalım da. Hadi bak.
Yo gidiyor gidiyor gidiyor.
boost basayım.
Sol tepeye gidiyor.
Tepe. Tamam. Şunu bastım. Bindim geldim. Hadi bay.
Abi şurada şurada gördün mü? Bak çıkıyor.
Hadi bak.
Ne tarafta? Ha.
Şurada düz düz sol sol.
Sol sol sol.
Ha çıktı mı?
130.
Onu görmedim.
Aynen. Daha da sola çıkıyor olabilir ha şöyle.
Böyle geliyordu.
85 70 yönü.
McLaren.
Sağda buggy gördüm de. Herhalde yıkılmış o. Ne tarafa gittin kardeş?
Abi.
Göster kendini. Aha.
Aa önümüz önümüz önümüz.
Aa şurada.
Ya şoför işte. Şoför Yekin.
Tuna benzin bas Tuna.
Fulle orayı.
Nerede?
Lan nereye gitti bu? Eve mi kapattı acaba?
Aşağıda bu arada.
Alan da değil.
Gidiyor abi. Bak burada.
Aha!
Aşağıda şurada gidiyor.
Aa burada burada burada.
Burada açıkta.
Yan aa adam var.
İki kişi.
Tamam baygın o.
Aa silah çekti lan.
Tam bu da öldü abi.
<laughs> Adam silah çekti ya. Diğeri nerede?
Adam öldü.
Abi şurada adam. Şuraya şuraya şuraya. Şuraya bir baksana.
Ha orada mı? Oo kardeşim ah be.
Oraya doğru gitti. Oraya doğru gitti abi. Bilmiyorum orada ama.
O zaman dönmüştür, bu geziyor ha. Gezici bir kardeşimiz bu. Arkadaşlar kalan zombileri de temizliyoruz şu an. Etraf güvenli bir hale gelecek sayemizde. Bura boş gibi.
Abi şurası var ya kaynıyor bu arada. Ha. 3 tane araç var.
Oy o zaman kafa atarım. Atarım o kafayı. Bende MG de var ha. Varsa silahları sıkıntı yok.
<laughs> Aa tepede bak tepede şurada koşuyor.
Koşuyor mu? İlk onu alalım.
Aynen.
Oo ateş ediyor. Neyse.
Ha
Bu baygın.
Vurdunuz mu?
GG abi.
GG.
Bu baygın.
Oh, okey.
Vuruldu. Yakıt basıyorum ben abi.
Abi sağ evde dolu, sol evde dolu.
Tamam oraya direkt buraya kafa atacağım. Ah giden var giden. Hareketlileri alalım bir ya.
Ben basıyorum yakıt 2 tane.
Kardeşim drop mu?
Vay.
Ah be o drop'a çöktüm ben ama ya.
<laughs>
Dön abi dön dön dön.
Hadi aldın. Tamam süper.
Biri daha mı var?
Yo. Burası bu kadar.
Tamam.
Bir tane daha yakıt basayım mı?
Tamamdır.
Tamam.
Yakıt mı? Kafana göre ya. Boşta duruyorsa yapıştır.
Bastım abi.
Beyler atıyorum.
Birinde MK var herhalde ha burada.
Oha. MK olmasın yok.
Abi bunlarda MK olabilir bu arada.
Beyler. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Oha.
Yukarıda abi MK'lı.
Vay.
Abi.
Lan. MK varsa bir dakika dalsanıza bir dalın.
Baygın baygın baygın.
Ne oluyor? Ha? Ne oluyor? MK falan. Oha bu MK'lı değil. Tamam.
Abi ne oluyor? Bunlar teaming.
Helal.
Ha MK'yı kullanmıyor. <laughs> Oğlum adamda MK var kullanmıyormuş ya.
Abi köşeden kesiyor bak.
Konuş abi.
Neyse bu silahlar dursun. Hatta MK'yı birinize verdim. Attım buraya. Kullanmak isteyen varsa.
Oy silahlı bunlar abi, silahlı buradalar.
Silahlı mı? Sorun yok. Sorun yok. Tunacığım arkamıza geç.
Vurdum abi.
Aha abi atıyor abi. Solda.
AVM mi? Adam abarttı he.
Oy. Abi adam çatıya çıktı.
Çatıda atıyor. Aynen.
Headshot yedi adam.
Bu AVM'li miydi acaba bayılttım ya?
Yok abi çatıdaki. Çatıdaki.
Ha çatıda mı? Pardon kardeşim pardon.
Lan benim.
Pardon. Tuna. Tamam canı yok.
Vurdum abi iki tane.
Onun canı yok.
Bin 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 bin. Bin gidin. Açıktan vurur muyuz onu acaba ya?
Ama karşılıklı çatı yapacağım.
Bir de şeylerini
Allah. Bayılıyorum. Neyse sorun yok. Sorun yok. Heyecan yapmayın.
Abi arkasını dolanıyorum ben.
Gel gel içeri gir içeri. İçeri gir.
Onun canı yok ha. Çatıdakinin canı yok.
İçeri gir içeri. Allah. Lan bayıldım lan.
Hayır.
Lan ölüyorum lan.
Şaka yaptım.
Ben kaldırdım.
Yunus buraya gelin, Yunus buraya gelin.
Bir kaldı yukarıda.
Tamam abi.
Yukarıda bir var.
Geldik.
Heh.
Geldim abi.
Tuna da onu Tuna. Ne yapıyor bitti?
Tamam.
Aa! Ne alaka?
Oy!
<laughs>
AVM'liyi vurdunuz mu?
Onu vurduk. O çattaydı.
Onu abi ben arkalıyordum.
Aa.
Baktım baygınmış. Ben de çektim baygın. <laughs>
Şimdi killleri bir sayalım. Oo Tuna'ya bak. Tuna killerimi çalmışsın.
Full asist.
MVP ben oldum ama.
Full asist.
Full assist değil mi? Hain. Belliydi zaten. Tuna'nın sesinden anladım ben.
Ya abi ben adam vuruyordum be.
Eline sağlık kardeşim. Kaç killimiz var beyler?
Eyvallah.
Hesaplayamıyorum ya, çok fazla.
Abi 13 13. Bayağı.
Buna hesapla kardeşim.
51 mi diyorsun yani şimdi?
Abi ben lobiden çıktım ya.
Oy.
51. 51 kill arkadaşlar. Yanlış hesaplamadıysam şu an tekrardan bir hesaba giriyorum.
Hesap makinesine.
30, oradan da 42, 51. Aynen 51 kill aldık arkadaşlar. Haritanın yarısını temizledik. Ekibin de eline sağlık. Bu videomuzda bu kadardı. Biraz bozanlar oldu. Bozmayan olsa aslında var ya biz 96'yı alırız ha belki. Hiç belli olmaz yani. Olabilir gibime geliyor. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Çok uğraştık, yapmaya çalıştık. Elimizden gelen bu. Ama 51 kill aldık. Beğendiyseniz şöyle bir like'ınızı alırız. Ve hala takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.